Merhabalar, ben Azerbaycan GP. Saçma sapan bir giriş oldu, farkındayım. Değişik işler yapmayı seviyorum biliyorsunuz ve yine bir gaza geldik abi. Değişik bir gaza geldik, şöyle bir gaza geldik. Yaklaşık 1-2 haftadır falan bu konu konuşuluyor. Bir haftadır, bir buçuk haftadır. Arkadaşlar, Kick izleyen arkadaşlarımızla birlikte, canlı yayından bizleri takip eden arkadaşlarımızla birlikte. Tabii ki bazı koşullar olacak, koşulları da söyleyeceğim. İlerleyen zamanda paylaşacağım. 14 ayı, 15 ayı geçmiş abonelerimizle birlikte 1,5 sene sonra 2026 Grand Prix'sine, Azerbaycan'a, İşte uçağı siz alacaksınız, F1 biletini siz alacaksınız. Ben orada işte 10 kişiyiz, 15 kişiyiz, 15 kişilik bir işte villa gibi bir şey tutmacalı. 3-4 günlük. Ondan sonra acaba bir minibüs kiralayıp böyle sizleri hem gezdirdiğim, hem vlog çektiğim, hem yayın yaptığımız orada falan böyle hep birlikte. Değişik bir içerik yapmak istiyorum. Tabii o konuda da şöyle bir kaygım var. Adli sicil kaydı falan isteyeceğiz izleyenlerimizden. Onu ayarlayacağız yani. Hani olabildiğince herkesin güvende olduğu, herkesin mutlu olduğu, herkesin rahatlıkla gidip rahatlıkla döndüğü inşallah güzel bir etkinlik yapmayı planlıyoruz. Benim çok büyük öyle bütçelerim falan yok yani. Beni hadi 10 kişi seçtim, bunları götüreceğim, bilet paralarını da ben alacağım deme şansım yok. Aynı zamanda aynı yerden alacağız. İşte uçak biletini de aynı alırız. Uçakla da aynı gideriz. F1 biletini de aynı alacağız. Aynı yerde oturacağız. Vesaire vesaire. Orada artık koreograf yaparız, bir şeyler yaparız, bayraklar açarız falan. Orası ayrı bir konu. Ama şunu söyleyebilirim en azından. Çok keyif aldığımız bir etkinlik olacağına eminim. Çok büyük bütçeler yok. Düşük bir bütçemiz var. Zaten abonelik paraları kesinlikle aklınıza onu getirmeyin. O villayı da o işte minibüsü de karşılamayacak. Biz bunun yayınlarda çok fazla hesabını yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. En önemli koşulu söylemeyi unutmuşum. 18 yaşının üzerinde olacaksınız abi. Maalesef altında olursanız onu yapamayız. Çok üzgünüm. Tabii şu anda ülkemizin durumu böyle karışık bir hal almış olduğu için Euro'nun, doların ne olacağı, kimin ne zaman nereye gidebileceği, ne zaman dönebileceği, bu durumlar karmaşık. O yüzden hani olur da bu işi 1,5 sene sonra yapamayacak durumda olursak, hani ben bunun arkasındayım, cebimden de para vermem gerekecekse vereceğim zaten. Her türlü vermek zorunda kalacağım. Fazladan da para harcayacağım yani. Ben bunu yapmak istiyorum. Ama euro dolar çok zıplar işte, öyle bir şey olur ki 2026'nın takviminde Ocak'ta yapılır abi, sallıyorum. <laughs> Azerbaycan GP o zaman da taklaya geliriz. Geçen bu sene Eylül'de yapılacak. Geçen sene Nisan'da yapılmış. Ondan önceki sene Haziran. Ondan önceki sene gene Eylül. Gene Eylül, Haziran ayları süper olacaktır diye düşünüyorum. İnşallah dua edelim de 2026'nın takvimi gene Eylül falan duyurulsun. Dediğim gibi Euro dolar zıplayabilir, farklı bir şey olabilir. Şu an işte bilet fiyatlarına diyoruz ki F1 bileti 400 dolar, işte uçak bileti 10.000 lira gibi bir rakam. Olur da saçma sapan zam gelir. İşte ne bileyim euro dolar zıplar, bir şey olur. Öyle durumlarda ne yapacağımızı bilmiyorum açıkçası. O yüzden onu da söylemek istedim. Ekstra bilgi olarak videonun sonuna doğru koydum bunu da.
Ekstra olarak şunu da söyleyeyim. Hani öyle bir durumda da gene sizi asla ve asla yarı yolda bırakmam. Sözümü tutarım. Gerekirse paranızı bir şekilde geri iade ederiz. Yaparım yani. Beni biliyorsunuz abi. Sezer Ünlü'yü tanıyorsunuz. Gerekirse cebimden de para harcayacağım. Bir şekilde bu etkinliği yapmak için elimden geleni yapacağım. Çünkü çok eğlenceli olacağını düşünüyorum abi. Let's go. Bilginiz olsun. Gelecekte sizi bu konu hakkında daha fazla güncelleyeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Duyduğunuzu duydunuz. Videomuza geçelim efendim. Merhabalar. Ben iRacing. Yine yepyeni bir video daha hoş geldiniz efendim. Bugün bu yeni lastiklerle sürememenin, yeni lastiklerle spin şampiyonu olmanın sebebini anlatacağım. Bütün arkadaşlarımız için faydalı olacağını düşünüyorum bu videonun. Başından sonuna Le Mans'ta yaptığım bir turu ve işte Le Mans'ta Kevin Estre'nin gerçek hayatta atmış olduğu bir turu inceleyeceğiz. Hem viraj viraj bakacağız hem genel anlamda neler değişmiş, nelere dikkat etmemiz gerekiyor onlardan bahsetmeye çalışacağız. Umarım bu video sizin için faydalı olur efendim. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Unutmayın, iRacing'in kendi setup'ıyla sürdük. Le Mans için oluşturduğu bir setup'la sürdük. Böyle hafta gelmediği için, Le Mans haftası olmadığı için şu anda öyle bir setup şu bu yapmadık. Zaten araçlar değiştiği için eski setup'lar da kullanılmaz hale geldi. Eski setup'ları kullanmanızı tavsiye etmem. Siz de sürecekseniz ve setup'ınız yoksa baseline'larla falan idare edebilirsiniz. Pistinden pistine değişmek şartıyla tabii ki. Hemen gireceğiz. Tık tık bakacağız. Birinci viraj, ikinci viraj, genel anlamda ne kadar fark var? Hepsinden bahsedeceğiz efendim. Hadi videomuza başlıyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Turlara başlamadan önce, turu izlemeden önce daha doğrusu. Soğuk lastikle çok daha dikkatli olmanız lazım. Şu an soğuk lastikten bazı sahneler vereceğim. Gaza normalde olması gerekenden çok daha az bastığımı, virajlardan çıkarken özellikle çok çok daha az bastığımı göreceksiniz. Bunların sebebini de açıklayacağım yine videonun içerisinde. Ama en önemli şey hakikaten burada gaz kontrolü olmuş. Ben çok ağlıyordum, çok şikayet ediyordum bu yeni lastiklerden. Hiç gerçekçi hissettirmiyor, hiç agresif davranamıyoruz arabaya diye. Aslında hala aynı şikayetim bir noktada var ama bir trik sayesinde en azından çok kısmını halletmiş olduk kafamızda. Osman'a da teşekkür ederim. Osman verdi o triği bana. Kendisine de kocaman saygılar, sevgiler ve öpücükler iletiyorum. O da böyle kendi takımıyla böyle endurance'lar kovalıyor. Endurance'lar yarışıyor. Aynı zamanda takım arkadaşlarını böyle işte nasıl geliştirecek falan onlara bakıyor. Setup'lar falan yapıyorlar. Onlara da kocaman selamlar olsun efendim. Yine ileride belki kader bizi birleştirir. Bir şeyler yaparız. Evet. Turumuza başlayalım. Birinci virajda başlayalım hemen. İlk viraj dediğim şey aslında son viraj. Artık finish, start finish'e bağlandığımız viraj. O virajı da baz alıyoruz. Çünkü ikimiz de quali'ye başlayacağız. Bu arada şartlar eşit, onu söyleyeyim. İkimiz de dördüncü turdayız. İkimiz de lastikleri ısıtmış durumdayız ve ikimiz de quali ERS'sini kullanıyoruz. Tabi Tek bir farkla, o da şu. ERS 500 kW güç veriyor mesela. Ben Quali modda kullandığım için ERS her zaman 500 kW güç veriyor. Ne zaman verirse versin. İlk virajda da, birinci viteste de, ikinci viteste de 500 kW güç veriyor. Ancak ve ancak gerçek hayata döndüğümüz zaman gerçek hayatta şöyle bir fark var. ERS modu balans, quali ya da işte build olarak ayrılmıyor. ERS modu burada şöyle ayrılıyor. İşte 500 kW güç. Bunu kıstım, 150'ye düşürdüm. Tekrar açıyorum, 200 yaptım, 250 yaptım ve artık traction'ı yakaladım, 500 yaptım gibi. Bu da tabii şunu sağlıyor. Özellikle söyleyeyim. Soğuk lastik ve lastikler ısındıktan sonra traction kontrolü daha az açmış oluyorsunuz. Daha az güç geldiği için araca. Ve aynı zamanda 500 kW'lık bir güçle start verdiğiniz zaman lastikler sürekli patinaja kalıyor, sürekli arkadan kayıyor, sürekli bir çabalama peşindesiniz. Ayrıca lastikleriniz ısınmıyor, lastikleriniz yanıyor abi böyle olduğu zaman. Lastikler yandığında da ne oluyor? Verimli kuvveti uygulayamıyorsunuz. Verimli viraj dönüşlerini sağlayamıyorsunuz araçta. Çünkü lastikler ısınmamış oluyor, yanmış oluyor, fazla sıcak oluyor. O yüzden de ekstra ekstra arkası kayıyor, ekstra ekstra aşınıyor gibi durumlar oluyor. İlk viraja, yani son viraja, ben ilk viraj diyeceğim. İlk viraj olarak düşünün siz bunu. İlk viraja ikimiz de yüzlere kadar düşüyoruz. 100 kilometre, 102 kilometre gibi bir hızla dönüyoruz. İkimiz de aynı şekilde körbleri kullanıyoruz. Tek dikkat etmeniz gereken şey burada ekranda gördüğünüz, özellikle benim ekranda gördüğünüz şu anda mavi ışıklar. Abi mavi ışıklar sürekli yanıp sönüyor farkındaysanız. Onlar ne anlama geliyor? Onlar traction kontrolünün açık olduğu anlamına geliyor. Diğer araçta hiç açık değil. Tamamen o ERS muhabbetinden kaynaklı. Eğer ben bu şekilde gazlamasam hiçbir şekilde hızlı tur atamayacağım. Aman traction yanmasın, onu kontrol edeyim falan dersem iyice hızlı tur atamayacağım. En azından lastik ısınana kadar ona çok dikkat ediyoruz. Lastik ısındıktan sonra da yine dikkat ediyoruz ama daha az dikkat ederek yakabiliriz biraz daha ya, sıkıntı yok diyerek gazlamaya başlıyoruz. Her türlü lastiğimiz fazla ısınıyor. Ona yapacak bir şeyimiz yok efendim. İkimiz de 100 kilometrelik hızlarla giriyoruz. İkimiz de körbleri kesiyoruz. Fırlatıyoruz. Olabildiğince sola doğru fırlatmaya çalışıyoruz. Ardından çıkışta ve olabildiğince ivmeli bir şekilde, olabildiğince yüksek süratli bir şekilde start finish çizgisinden geçiyoruz. Ardından aslında gerçek ilk viraja gelmiş oluyoruz. İlk virajda böyle sağa doğru atmamız gerekiyor. Hızlı bir viraj. 6. viteste atılan bir viraj. İkimiz de aynı hızlardayız yine. Sürelerimiz neredeyse birbirine yakın yani. Hızımız birbirine yakın. Her şeyimiz birbirine yakın. Sağa doğru atıyoruz. Hemen peşine sola doğru bir viraj geliyor. Ne yapıyoruz abi?
İlk çizgide frene yapmaya çalışıyoruz. İkimiz de neredeyse aynı yerde fren yapıyoruz. Ben daha fazla sağda bekliyorum. Daha fazla sağda beklemem de bana yine gün sonunda aslında viraj içerisinde bir avantaj sağlayacak. Daha geniş bir çizgiden dönebileceğim. Aslında Kevin Estre'nin burada biraz daha dışarıdan dönse ekstra süre alırmış abi. Ama biz asıl olan, önemli olan şey şu. Biz traction'a, işte lastiklerin nasıl davrandığına falan dikkat ediyoruz. İlk virajı geçtik. Hemen ikinci viraj bağlanıyor dedik. İkinci viraj bağlanırken dikkat ettiğiniz üzere Kevin Estre neredeyse böyle yanlayarak dönüyor virajı abi. İlk virajı atış şekli tamamen yanlayarak. Tabii bu nasıl oluyor? Abi traction bile açmıyor. Çok garip hissettiriyor. Traction çok az bir şey devreye giriyor ve gidiyor. Burada da aslında yine şöyle bir sıkıntı var. Tabii ki ERS modu falan filan etkiliyor ama benim aracım o şekilde kaysa bizim aracı kurtarabilme şansımız yok. Bizim araç uçar gider. Lastiklerden kaynaklanıyor. Lastikler tekrar bir güncelleme alacak. Yani bu lastiklere şu an o kadar agresif davranılamıyor. Bu kesinlikle bir gerçek. Kesinlikle agresif davranılamıyor. Daha dikkatli davranmak gerekiyor. Daha tatlı davranmak gerekiyor. Olabildiğince gaz açışta, kapatışta. Ondan sonracığıma viraj dönüşte direksiyon açısı olarak yine çok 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 dikkat etmemiz gerekiyor. Asla ve asla işte Kevin Estre'nin şu an döndüğü kadar agresif dönemiyoruz. Tabii ki videonun hazır hala başındayken şunu da söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle Kevin Estre ile kendimizi kıyaslamıyoruz aslında. Burada aracın dinamikleriyle alakalı bir durumdan bahsediyoruz. Kevin Estre zaten dünyanın en iyi pilotlarından biri. Özellikle GTP konusunda öyle bir adam. Çok fazla konuşacak bir şeyimiz yok yani Kevin Estre hakkında. Yanlış anlaşılma olmasın diye özellikle belirtiyorum. Buradaki asıl mevzumuz tamı tamına hani tamamen şeyden bahsediyoruz. Araca ne kadar daha agresif davranabiliyoruz. Şimdi gerçek hayata baktığın zaman o kadar agresif davranıyorlar ama iRacing'e baktığın zaman şu an o kadar agresif davranılamıyor. Biz işte sıradaki güncellemeleri bekleyeceğiz. Zaten Phase 1 diye açıkladılar bu lastiklerin güncellemesini. Mutlaka lastiklere de yeni güncellemeler gelecek. Onu da söylemiş olayım efendim. Çıkış hızlarımız, giriş hızlarımız, her şeyimiz neredeyse aynı. Çizgide ufak tefek farklar var. Onun dışında araçla ilgili herhangi bir şikayet edeceğim bir unsur dahi yok aslında. İkinci, üçüncü virajlar dahil olmak üzere. Sıradaki viraja bakalım, bakalım orada neler oluyor. Sıradaki viraja baktığımız zaman bu viraj biraz daha zor bir viraj. Zaten girişi çıkışı zor bir viraj. Çok keyifli bir viraj ama kesinlikle ve kesinlikle. Geçen sezonu hatırlarsanız zaten uzay mekiği gibi araçlar. Acayip bir şekilde dönüyorlardı bu virajların hepsini. Artık daha gerçekçi hale getirdiler. Aslında geçen sezonda bundan şikayet ediyordum, hatırlarsınız.
Gerçek değil. Bu yol tutuşu böyle olamaz diyorduk zaten. Ama daha gerçeğe yakın hissettiriyor. Daha agresif davranabiliyoruz direksiyona diyorduk. Ta ki şu hale gelene kadar. Bu hale gelmesi aslında benim hoşuma bile gidiyor. Yalan söylemeyeceğim ama birkaç güncelleme istiyor. Yine virajın giriş ve çıkış hızlarına baktığımızda işte biz 160'larla çıkmışız. Adam 180'lerle çıkmış. Biz işte kaçla girmiştik? 190'la mı girdik? O 240'larla falan ilk giriş manevrasını yapıyor. İlk giriş manevrasından bahsediyorum. Ona rağmen biz yola tutunmakta, işte virajı dönmekte, önden kayarken falan filan ekstra ekstra çaba sarf etmek zorunda kalıyoruz ki traction kontrol hala devrede. Traction kontrol hala devrede. Bunu da hatırlatmak isterim efendim. Bu gerçekten çok yorucu bir durum. Özellikle traction kontrolün açılıyor olması. İşte bekleyeceğiz. ERS güncellemesini bekleyeceğiz. Sıradaki viraja bakalım hızlıca. Sıradaki virajımız eskiden tapagaz döndüğümüz inanılmaz bir viraj. İnanılmaz diyorum çünkü tapagaz dönmek zaten aklımıza, mantığımıza hiçbir şekilde sığmıyor. Ama ne diyorduk o zaman da diyorduk yani. Böyle bir dönüş olamaz. Tapagaz burayı dönemez bu araç gerçek hayatta diye. Ki güncellemede zaten bunu da düzeltmiş oldular. Bir miktar gaz keserek girmek zorundayız artık. Olması gerektiği gibi. Yine ikimiz de 5. viteste giriyoruz. O yaklaşık 250 ile falan gaz keserek giriyor. Ben yaklaşık 230'larda 235'lerde gaz kesiyorum ve giriyorum. Tabi giriş açılarımız biraz daha birbirinden farklı. Line'larda farklılıklar var. Ona çok takılmayın. Çıkış açısına baktığımız zaman çıkış açımız neredeyse aynı. İkimiz de yaklaşık 230 km hızla çıkıyoruz. Düzlüyoruz aracı ve artık düzlüğe geçiyoruz. Bu noktada baktığınız zaman buraya kadar aslında çok gerçekçi bir durumda iRacing'in son güncellemesinden sonra araçların fizikleri. Tabi fizikleri diyorum aslında hızlar, giriş açıları, giriş çıkış açıları bunlar doğru. Fakat düzeltilmesi gereken işte dediğim gibi bizde sürekli traction devrede, bizde ERS bizi bitiriyor, mahvediyor. Ama gerçek hayatta öyle bir durum yok. Biz de bunun güncellemesini bekleyecek olan taraftayız mecburen efendim. Sıradaki virajımıza bakalım. Düzlüğü geçelim artık. Sıradaki virajımıza geldiğimiz zaman artık düzlüğün sonu, inanılmaz sert bir viraj var. Biliyorsunuz Le Mans'ın şikanları çok ünlü. İki tane şikanı var zaten. Onlardan biri de bu. İki tane çok ünlü bir şikanı var diye düzelteyim. Çünkü bir şikanı daha var. Ona da ayrıca geleceğiz. Giriş açılarına baktığımız zaman ikimiz de 225'teyken, pardon çok özür dilerim, 325'teyken fren yapıyoruz. Buraya kadar her şey okey. Hızımız aynı. Muhteşem. Harika. O viraja 220 ile falan girmeye başlıyor ve viraja girerken fren yapmaya devam edebiliyor. Sürekli bir fren halinde. Biz neredeyse 210'lara mı düşüyoruz? Yok.
Kaça düştüğümüzü unuttum şimdi. Siz görüyorsunuz zaten ekranda. An ve an paylaşıyorum sizlerle. O hıza kadar düşüyoruz ama biz viraja girerken artık freni bırakan taraf olmak zorundayız. Daha sert frenler yapamıyoruz çünkü daha sert fren yaptığımız zaman virajdayken hem dön hem fren yap, bu sefer hemen kaymaya başlıyor araç. Hala lastik fizikleriyle ilgili düzeltilecek bir şeyden bahsediyorum aslında. Virajın içerisinde fren yapmak artık çok daha zor. Ardından diğer dönüşü dönüyoruz. Hemen tık diye geliyor zaten o virajda. Orayı Kevin Estre 3. viteste dönerken biz 2. vitese düşmek zorunda kalıyoruz. Hatta önden kayma yaşamamak için 1. vitese kadar düşmek zorunda. Daha da aracı yavaşlatmak zorunda kalıyorum ki önden kayıp karşı tarafa doğru uçmayayım. Tabii ikinci viteste dönerim aslında. Buradaki benim hatamı görmezden gelirsek. Burada benim bir hatam var. Muhtemelen fazla hızlı girdim. Bir miktar daha yavaşlamam gerekiyordu. Yetmedi o viraja o hız. O yüzden birinci vitese düşmek zorunda kaldım. Ama çıkış hızlarımıza baktığımız zaman gene yakınlar. Ben 135, 100, 136 gibi bir hızla giderken Kevin Estre de yaklaşık 140 km, 145 km gibi bir hızla ilerliyor oluyor. Aracı düz hale getirdiğimiz zaman efendim. Hemen diğer düzlüğün sonuna bakalım. Sıradaki virajımıza geldiğimizde yine düzlük sonrası güzel bir şikan. Bu şikanın şurasını çok seviyorum. Özellikle son çıkış tarafını artık iyice dışarı açabiliyorsun aracı. Çok güzel bir çıkış tarafı var. Çok hoşuma gidiyor. Çok keskin ve dar bir viraj değil. Böyle hafif hızlı virajlar çok hoşuma gidiyor. Burası orta hızlı denebilecek bir viraj. Giriş açılarına baktığımız zaman ikimiz de aynı hızlarlayız aslında ama şu nokta önemli. Kevin Estre'ye baktığınız zaman 100 tabelasından sonra fren yapabiliyor. Biz 100 tabelasından biraz daha önce fren yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü yine dediğim muhabbet muhtemelen hani hem aracı döndür hem frene bas. Bu sefer lastiklerde grip kalmıyor ama gerçek hayatta kalıyor. Tabii onun sebeplerinden biri de şu olabilir. Hani araçlarda setup farkı var. Şimdi bir tarafta fabrika yapmış setup'ı, Kevin Estre'nin setup'ı, bir tarafta iRacing'in kendi yaptığı setup var. Arada illaki bir miktar farklar olacaktır. Viraj girişlerinde, viraj çıkışlarında vesaire. Diğer viraja girerken ben yine bayağı bir hız kesmek zorunda kalıyorum. Bayağı bir hız kesiyoruz. İkinci vitese kadar düşüyoruz. Tamamen önden kaçmasın diye araç, kaymasın diye. Bu sefer kaydığı zaman çünkü hem toparlayamıyorsun hem de sürekli hala traction devrede zaten. Aracı kontrol altında tutması çok daha zor. Onu söyleyebilirim. Ama çıkış hızlarımıza baktığınız zaman yine birebir aynı. İkimiz de 150 küsürlerle çıkıyoruz. O yüzden hani hızlar okey. Hızlar 10 numara şu ana kadar gördüğümüz bütün virajlarda ama sürprizim var. Onu bekleyin. Asıl oraya çok tutuluyorum.
Buralar okey. Her şey okey. Sadece viraja girerken daha fazla fren yapabiliyor. Biz yapamıyoruz. Orada tabii benim de eksiklerim vardır. Aynı zamanda setup farkları vardır. Vesaire vesaire efendim. Sıradaki virajımız yine zor bir viraj. Körbe yaklaşmadan hemen önce, körbün sınırına gelmeden, sağ taraftaki körbün sınırına gelmeden hemen önce fren yaptığımız bir yer. Kevin Estre de oralarda bir yerde fren yapıyor zaten. İkimiz de aynı hızlarla fren yapıyoruz. Tekrar tekrar bu hız üstünde durmak istemiyorum açıkçası. Sadece ve sadece dikkat ederseniz yine açılarımız neredeyse aynı. Line'larımız neredeyse aynı. Fakat ben yine birinci vitese düşmek, 100 kilometreye kadar düşürmek zorunda kalıyorum aracı viraja dalmadan önce. Kevin Estre ise ikinci viteste 120'lerle viraja giriş yapabiliyor. Çünkü viraj içerisinde hala fren yapabilme, hala işte aracı kontrol edebilme şansı var. Bizim artık yeni lastiklerle çok fazla o şansa sahip olduğumuzu düşünmüyorum. Tabii mutlaka yapanlar vardır. Uzay sürücüler. Biliyorsunuz öyle sürücüler var. Şu ana kadar aslında her şey normal. Sadece biraz bilek farkı. Tabii ki yani 3K'lık bir pilotum ben yani, anladın mı? Adam gerçek hayatta GTP pilotu. O yüzden çok fazla sorgulamıyorum bu noktayı. Yine giriş hızlarımız, çıkış hızlarımız aynı. Aracı kontrol etmekle ilgili, agresifle ilgili. Yani Kevin Estre çok daha agresif davranabiliyorken, ikinci viteste dalabiliyorken biz dalamıyoruz. Tabii ki dediğim gibi tekrar pilotaj farkı olduğunu da hatırlatayım efendim. Ve yani artık sıradaki virajımıza geçelim. Sıradaki virajımız artık hızlı bir viraj. Burada çok daha aslında benim temkinli olmam gerekiyor. Çünkü sona doğru sürprizlere yaklaşıyoruz demiştim ya. Süratli virajlarda GTP'nin yeni lastikleriyle beraber aslında biraz bozulmuş durumda yol tutuş hissi. Yüksek süratli virajlarda özellikle sizi fırlatıp atabilme ihtimali eskiye göre çok daha fazla. Şu an aslında yüksek süratli virajlardaki lastik yol tutuşunu biraz düzeltmeleri lazım. En büyük eksiklikleri orada diyebiliriz. Dikkat ederseniz viraja Kevin Estre 314'lerle falan giriyor. Böyle kontralar vere vere gidiyor. Biraz da iç taraftan giriyor. Çünkü LMP2 geçiyor o sırada. Bana baktığınız zaman ben normal çizgimdeyken dışarıdan girememe rağmen 314 ile girebilme şansım yok. Öyle girsem ya duramayıp karşı duvara gireceğim şu an, frenlerle de alakalı çünkü. Frenler sırasında da grip istiyor araç. Ya da araç beni fırlatacak ve karşı kumlara uçacağım. İkisinden biri. Şu an öyle bir sıkıntımız var. Yüksek süratli virajlar gerçekten kabusumuz oldu. Ama onun dışında baktığınız zaman gene çizgiler aynı. Gene giriş açıları, çıkış açıları, giriş hızları, çıkış hızları birbirine yakın. Tek bir farkla. Abi traction pavyon gibi durmadı ya. Yarış bak şu an başından beri izliyorsunuz ve bir virajda traction'ın yanmadığı bir viraj gördünüz mü abi? İmkansız. Çok ilginç ama imkansız. Şu ERS'yi mi hallediyorlar? Neyi hallediyorlarsa halletmeleri lazım bir an önce.
Sıradaki virajımız. Sıradaki virajımız zaten hemen bağlayan bir viraj birbirine. Yine Kevin Estre'den aslında biraz daha önce fren yapmak durumunda kalıyoruz. İster istemez o durumda kalıyoruz. Çünkü yine durdurmakla alakalı, döndürmekle alakalı sıkıntılar yaşamak istemiyoruz. Giriş açısına bakarsanız ben yaklaşık 90 kilometrelik bir hızla giriş açısını yaparken Kevin Estre yaklaşık 220 kilometredeyken, pardon çok özür dilerim, 120 kilometre hızdayken falan giriş açısını yapabiliyor. Bir vites daha üstte olmasına rağmen. Çıkışında bazı hatalar yapıyor kontrolü sağlamakla ilgili. O yüzden orada böyle bir miktar aslında süre kaybedermiş gibi oluyor ama gene aynı hızlarla çıkıyoruz. 120 kilometre hızlarla. Birebir aynı diyebilirim bu viraj için. Sadece biz biraz daha erken frenliyoruz. Daha düşük bir hıza düşüp ardından gaz açmaya başlıyoruz. Zaten her yerimiz traction control. Sıradaki virajımız en çok ağladığım viraj. İşte yüksek hızlı virajları öldürmüşler diyorum ya, sebebi bu. Biz 6. viteste işte 260'lara kadar düşerek dönmeye çabalarken o virajı, giriş açısını en azından, Kevin Estre o sırada 300 küsür kilometre hızla 6. virajda, 6. viteste buraya fırlatıyor. Geçen sezonda bu viraja giriş çıkış açılarımız Kevin Estre'ninkiyle neredeyse aynıydı. Daha hızlı girebiliyorduk, daha hızlı çıkabiliyorduk. Yani geçen sezon yüksek hızlı virajlar daha gerçekçiydi. Düşük hızlı virajlar çok daha kötüydü. Şimdi düşük hızlı virajları düzeltmişler, orta hızlı virajları düzeltmişler ama bu sefer yüksek hızlı virajlar bozulmuş diyebiliriz. Çünkü yol tutuşu yakalayamıyorsun. Sürekli bir önden kayıyor, bir pavyon havası var. Sürekli aracı yavaşlatıyorsun, yavaşlatman yetmiyor. Daha çok yavaşlatıyorsun. Hani Kevin Estre 260'larla 270'lerle bu virajı denerken sen 230'lara kadar düşmek zorunda kalıyorsun ki dönebil. Kevin Estre 6. vitesten 5. vitese düşerken işte düzlüğün sonunda sen burada işte 5'ten 4'e çekiyorsun. Daha da yavaşlatıyorsun arabayı, yavaşlatıyorsun, yavaşlatıyorsun, yetmiyor. Son kısmına geliyorsun, 204 kilometreye kadar düşüyorsun, 205 kilometreye kadar düşüyorsun. Kevin Estre o sırada 5. vites işte 230 kilometre hızla o viraja atlıyor abi, zıplıyor ve çiçek gibi dönüp 240 ile çıkışını yapıyor. Sen 4. viteste böyle can çekişe çekişe 180'e kadar düşürüyorsun virajın ortasında hızını ki araç daha fazla önden açmasın, pistin dışına çıkma ve yaklaşık 220 kilometreyle çıkıyorsun abi. Tüm virajlar bağlandıktan sonra. Büyük bir rezillik. Acilen yüksek hızlı virajların düzeltilmesi gerekiyor. Acilen abi. Ondan sonrası zaten düzlük. Sonra diğer virajlara bağlanış. Bu virajlar zaten hani birbirine çok yakın. Fren noktaları da neredeyse aynı. O yüzden üstüne çok fazla değinmeye gerek yok. Sadece ve sadece benim traction kontrole bakabilirsiniz. Onun dışında hani çok aykırı bir durum yok. Neredeyse de hani çok yakın süreler atılıyor. 4 saniyecik fark var abi Kevin Estre ile aramda. Ne olacak yani? O yaklaşık 325 nokta küsür bir şey atarken ben 3.29, o 3.25 atarken ben 3.29 atıyorum gibi bir durum. Yaklaşık bir İşte 4 saniyeye yakın bir fark var. Bunun 2 saniyesi o yüksek hızlı virajlardan geliyor diyelim. 2 saniyede ben Kevin Estre'den yavaş olayım abi. İzin verin bana yani, anladın mı? <laughs> Ama gün sonuna baktığın zaman yüksek hızlı virajlar acilen düzeltilmesi lazım. Onun dışında ERS modları acilen düzeltilmesi lazım. Bu kadar traction'ın devreye girmemesi gerekiyor. Çok büyük bir hata, çok büyük bir yanlış. Acilen müdahale edilmesi lazım. Muhtemelen bu sezon sonunda müdahale edecekler. Daha önce duyurdular zaten. ERS 50 kW daha güç ekledik. 450'den 500 yapmışlar. Ya 500 yaptın da bro. <laughs> Bari yani bir el atsaydın, bir şey yapsaydın. Hani ERS'nin modunu da bir düzeltseydin. ERS'nin modunu düzeltemedik. Bir dahaki sezonlarda bakacağız dediler. Öyle söyleyeyim. ERS'nin modları da düzeltilecek gibi duruyor. Zaten lastiklerle ilgili yeni bir güncelleme daha gelecek. Ona çok güveniyorum. Onun dışında araç muazzam. Orta hızlı virajlar, düşük virajlar birebir aynı abi gerçekle. Daha ne olsun? Zaten biz gerçekle yakın bir şeyler istiyorduk. Ve gerçeğe daha yakın bir şey oldu. Ne diyordum size, hatırlıyor musunuz? Geçen sezonun sonlarında yeni lastik güncellemesi geleceği zaman. Yayını izleyen arkadaşlarımız biliyordur. Videoları izleyen arkadaşlarımız henüz daha hakim değildir o konuya. Çünkü ben videolara stoklu gittiğim için, yani benim 3 ay öncesinden videom var abi hala paylaşmadığım. Yani o konu öyle bir konu. O yüzden her şeye hakim olamıyorsunuz. Yayınları takip ediyor olursanız hem güncel olaylara daha hakim olursunuz, hem de işte bu hafta mesela Sebring var. Sebring'de nasıl sürülüyor? Sezer Ünlü video atmış mı? Bakayım. Aa, atmamış. O zaman atmayacak demek ki demeyin. Ben o videoyu belki 2 hafta sonra atacağım ama siz canlı yayına gelirseniz akşam saatlerinde yeni pistleri de işte az buçuk görmüş olursunuz benim gözümden. Durum böyle. Bence çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Sadece eleştirim 2 noktada var. Onları da zaten sizlere söyledim. Sizler de moral motivasyon bozmayın. Özellikle soğuk lastikle ekstra dikkat edin. Ekstra gaz kontrolü yapın. Çok daha iyi turlar attığınızı göreceksiniz. Sebring'de ben ilk 3 gün 4 gün inanılmaz acı çektim abi. Ya bu araba dönmüyor, gitmiyor. Bu arabayla nasıl bu süreyi atıyorlar falan filan diye düşünüyordum. Hiç gerçekçi değil ki, hiç agresif davranılmıyor falan diyordum ki Osman'la şöyle 1-2 saat konuştuk. Arada bir 5 dakikada şey söyledi işte. ERS modunu anlattı bana. Aa dedim, harbi mi ya, ben bunu deneyeyim, kesin işe yarar dedim. Ertesi gün işte normalde attığım süreden yarım saniye, hatta 0.6 falan daha hızlı süreler atabilmeye başladım. Çok daha rahat dönebilmeye başladım. Eminim bu sizin de işinize yarayacak bir bilgi. O yüzden bunu olabildiğince erken paylaşacağım. Şu an günlerden pazar. Belki bugün, belki yarın paylaşmış olurum. Sabah 9. Hani <laughs> yetiştirebilirsem paylaşacağım. Yetiştiremezsem pazartesiye kalacak efendim.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Dediğim gibi işte abone olursanız, katılırsanız, işte oradan YouTube, oradan Kick yayınlarına gelirseniz falan bir şekilde bana destek olmuş olursunuz. Bu da aslında benim açımdan çok kıymetli olur. Hepiniz seviliyorsunuz efendim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.